Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz baba?
Bugün Squid Game şekeri yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz?
Bugün nasıl yapıyoruz? Yıldız şekilli kaplar bulduk.
Evet, kalpli olanlar var.
Evet, kalpli olanlar da var.
Ondan sonra başka yılbaşı ağacı şeklinde olanlar var. Değil mi?
Buradaki.
Evet, başka? Peki nasıl yapacağız? Nasıl yapıldığını arkadaşlara da gösterelim mi YouTube'da?
İlk önce bir sürü şeker dökeceğiz ve karbona şeyinden dökeceğiz ve pişireceğiz.
Tamam. Dur şimdi onu aynı zamanda yaparken anlatırız. Tamam mı?
Yaparken anlatırız.
Elif Duru, sen Squid Game için mi böyle pembe pijamalarını giydin?
Evet ama onlarınkisi yeşil, benim onlardan yok.
Biz de o zaman
Biz de o zaman pembe giyeriz.
pembe giyelim bir de.
Bu arada bir sonraki videoda şeylerden alalım, böyle kıyafetlerden.
Squid Game kıyafetleri mi? O
Evet, o zaman başlayalım.
zaman yapımına geçiyor muyuz Elif Duru? O zaman başlıyoruz.
Evet.
Hadi gidelim.
Şimdi ne yapacağız baba?
Nereye geldik? Tabii ki mutfaktayız.
Evet. Mutfaktayız bir de nereye geldik?
O zaman tarife, Squid Game şekerin tarifine yavaşça başlayalım mı?
Evet, başlayalım.
Aslında YouTube'da herkes yapabilir.
Evet, herkes yapıyor.
Biz şimdi güzel bir tarif vereceğiz. Tadı da güzel olacak, şekli de güzel olacak. Peki Elif Duru, o şekilleri neyle kazıyacağız? Neyle kazıyacağız da çıkartacağız? İğneyle, değil mi?
İğneyle, evet.
Başarılı olabilecek miyiz peki?
Ya da neylerle, kürdanlarla çıkartabiliriz.
Kürdanlarla. Peki eğer kurabiye başarılı bir şekilde çıkarmazsak ne olur? O zaman gitti.
Gitti.
Tamam, o zaman biz yapıma başlayalım. Aynı zamanda da tarifi YouTube'daki abonelerimize verelim mi?
Yapmaya başlayalım. Evet.
Ama bize abone olmayı unutmasınlar.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şimdi şekerimizi döküyoruz.
Elif Duru, ilk önce ne yapmamız gerekiyor? İlk önce şekerimizi dökmemiz gerekiyor, değil mi?
Şekeri dökmemiz gerekiyor.
Sen şimdi şekeri dök. Orada kaç kaşık şeker var? Tamı tamına 5 kaşık şeker var.
Evet, 5 kaşık.
Şimdi yavaşça açalım o zaman.
Oo.
Açtık. Bunu kısa getirdik. Burada önemli olan kesinlikle ve kesinlikle şekerin yanmaması gerekiyor, değil mi?
Evet, yanmaması.
Burada ne var Elif Duru? Kağıt var.
Burada koyacağımız yer var.
Yani bunu hazırladıktan sonra buraya dökeceğiz, değil mi?
Evet, dökeceğiz.
Burada ne var? Şekillerimiz var.
Şekillerimiz.
Bak, yıldız. Ondan sonra şurada böyle bir papatya şeklimiz var.
Çiçek yani.
Ondan evet. Bu ne?
O kardam adam yani kurabiye.
Ayıcık. Yani kurabiye canavarı mı? Evet. Ha, burada <laughs> da şekli var Elif Duru, baksana Allah aşkına.
Kurabiye canavarı. Evet, şekli var.
Burada da ağaç var. Yani bundan.
Burada da Noel Baba var.
Nerede?
Bak şurada.
Bu mu? Bu Noel Baba mı?
Evet. Noel Baba.
Şekle bak Allah aşkına, tam Noel Baba. Burada kelebek var. Burada ne var? Elif Duru bu ne? Bu ne kız?
Bakayım. O çorap.
Çorap mı?
Evet çorap.
Yani çorap şeklinde mi yapacağız? Aa Elif Duru bunu sürekli karıştırmamız gerekiyor biliyor musun?
Evet. Bence de karıştı.
Bunu sürekli karıştıracağız böyle. Karamelize olacak iyice bu. Tamam mı? Karamelize olduktan sonra...
Tam erimedi arkadaşlar.
Erimedi mi?
Evet daha erimedi. Bakın.
Çünkü yeni açtık babacığım.
Evet yine açtım.
Şimdi Elif Duru'cum o zaman bir de neyimiz var? Karbonatımız var.
Karbonat.
Karbonat ne yapacak? Aynı zamanda karamelize yapacak.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Evet, bu tarifi herkesle paylaşmıyoruz ama abonelerimizle paylaşıyoruz değil mi Elif Duru?
Evet. Abonelerimizi paylaşıyoruz ve Elif Sinemler bizim eve gelirse onları da veririz belki.
<laughs> Onlara da yapar mıyız? Tamam, onlara da yapacağız o zaman.
Arkadaşlar bizde şemsiye şekli yok ama yine de bu kalıplarla yapabiliriz.
Squid Game'de şemsiye şeklinde mi yapıyorlar?
Evet şemsiye şeklinde de var.
Başka ne var?
Başka?
Yıldız mı var?
Evet yıldız var, bir de daire var.
O zaman yorumlara yazar mısınız lütfen?
Ve üçgen şekli var.
Hangi şekiller var Squid Game'de? Üçgen şekli.
Evet.
Tamam, bakalım biz. Ama bunu sürekli karıştırman lazım.
Ama arkadaşlar sürekli karıştıracağız da bir de
Anlat.
o şey neydi? Ha, biliyorum. Hani böyle şemsiye şekli var ya, o çok zor, kırabilirsiniz ve eğlenebilirsiniz.
Oo, aşkım düşecek.
Eğlenir. Evet düşecek.
Düşecek.
Yavrum.
Şekerlerimiz iyice erisin. Ondan sonra karamelize olsun.
Erisin.
Ondan sonra ne yapacağız?
Evet. Kokular geliyor arkadaşlar. Sizde geliyor mu? Size de.
Koku size ulaştı mı? Koku size ulaştı mı? <laughs> Söyleyin çabuk. <laughs> Güzel kokuyor mu?
Aa şurası erimiş baba.
Neresi?
Bak. Sarı olmuş.
Evet. Demek ki erimeye başlıyor.
Evet.
Rengi ne olacak şeker eriyince? Rengi.
Sarı. Bakın arkadaşlar.
Böyle biraz kahverengi, biraz...
Baba, baba bak.
Aa evet.
Oldu.
Çok iyi ya. Artık bu tarifi senden öğrenirler Elif Duru. Squid Game şekeri.
Evet ben.
Tamam mı? O zaman şimdi devam ediyoruz.
Evet.
Bunun iyice erisin. Sonra tekrardan hemen bakalım erimiş, ne kadar erimiş.
Bakın arkadaşlar.
Evet, şimdi karbonatı dökebiliriz.
Evet.
Ben şimdi karbonatı bunun içine dökeceğim ve bu sefer köpürmeyecek.
Ama yine aynısı gibi olmaz galiba. Değil mi?
Hayır, olmaz. Çünkü altını kıstık, bitirdik. Artık bu şekilde olduktan sonra altını kapatıyoruz.
Evet.
Biraz da dinlenmeye bırakıyoruz. Şimdi at. Elif Duru'cum şimdi karıştır. Karıştır babacığım şimdi güzel bir şekilde. Şu an köpürmeyecek.
Tamam. Evet köpürmüyor.
Hatta bir şey söyleyeyim mi? Elif Duru efsane oldu şu an.
Evet.
Evet, baksana tam macun gibi oldu.
Evet macun gibi oldu.
Evet, şimdi bakın gördüğünüz gibi tam kıvamında.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi taşmadı ve kıvamı da galiba iyi.
Evet, tam kıvamında. Şimdi Elif Duru, Onu döküyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz?
Gel babacığım.
Döküyoruz.
Aşkım bak burada şöyle akışkan bir kıvam oluşuyor, tamam mı? Bak. Bak akışkan bir kıvam oluştu.
Hemen şuraya geç.
Şimdi bunu döktüm şöyle. Tamam mı? Bunu da dökeceğim şimdi. Şimdi çok böyle macunsu bir kıvam oluştu.
Evet.
Bunda zaten birazcık kuruyunca birazcık bastıracağız. Tamam mı?
Tamam.
Hı.
Tabakla mı bastıracağız?
Evet, tabakla bastıracağız.
Üçten mi yapıyoruz?
3 tane yapıyoruz babacığım tabii ki de.
Tamam.
Heh, şunu tut bakayım sen. Bekle. Heh, tut öyle. Tut öyle. Tut. Tut babacığım. Heh. Ben şöyle indireyim. Tamam.
Tamam.
Bu şimdi kuruyacak babacığım. Tamam mı? Ver. Şimdi bunlar biraz kuruyunca ne yapacağız? Bunlar birazcık hafiften kuruduktan sonra tabakla bastıracağız ve düzleştireceğiz, tamam mı?
Evet.
Tabakla hemen ben sana şuradan vereceğim. Bak.
Baba şeyi çok hızlı açtığımızda şey oluyor.
Şu tabak. Bak bu tabakla böyle bastıracağız üstüne, tamam mı babacığım?
Tamam.
Ondan sonra kalıplarımızı basacağız. Hatta şöyle biraz kontrol edeyim. Şöyle ben biraz bastırsam. Bak biraz nasıl şekillendi gördün mü?
Güzel şekillendi.
Ya babacığım biz bu işi biliyoruz.
Evet.
Heh.
Bastır.
Onu da bastırayım.
Bunu da bastır.
Şuna da bastırayım babacığım. Heh. Şuna da biraz bastırayım. Ve şuna da biraz bastırayım. Heh, tut. Şimdi Elif Duru, bu çok soğumadan kalıplarımızı basmamız lazım. Hangi kalıplardan basacağız? Bir kere şundan basalım.
Bence kalpliden basalım.
Tamam, bekle. Sadece o zaman kapliği buna bas babacığım. Bas babacığım. Bekle. Bekle. Onu çıkartalım şimdi. Çıkartıyoruz. Çıkartıyoruz. Tut.
Çıkartalım.
Tut. Tut, çıkartalım. Heh, oldu, tamam. Çok bastırmamamız gerekiyor, tamam mı? Yani şöyle çözebileceğiz mi peki?
Bilmiyorum. Bu senin, bu da benim.
Buradaki şeklimiz de hala çıkmadı. Şunu çıkarmaya çalışsana Elif Duru. Hadi çıkar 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 çıkar. Çıkar çıkar çıkar.
Arkadaşlar bunu da bence yiyelim, olmadı.
Çıkar çıkar çıkar. Heh. <laughs> Böyle çıtır çıtır bir şey oldu. Baştan elendi. Oyuncu 456 elendi. Oyuncu 456 elendi. Güzel mi tadı?
Güzel.
Oo, tadını ben de merak ettim Elif Duru. Hayatımda hiç yemedim biliyor musun? Şu an bir de ben tadına bakayım şu kadar.
Aslında 10 numarayım. Çok güzelmiş ya. Tamam, o zaman bunları kürdanla veya iğne ile çıkarmaya çalışacağız.
Evet.
Tamam mı? Hadi o zaman bir sonraki partimize geçelim. Elif Duru <laughs> sonunda kurudu.
Evet.
Kuruduktan sonra da şimdi yarışmamıza geçelim. Şu an ne var? Bir kalp var, bir de yılbaşı ağacı var. Peki bir şey söyleyeceğim.
Hemen.
Sen kazanabilecek misin bu oyunu? Kürdanla mı yapacaksın?
Evet.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, yapmaya başla. Yapmaya başla Elif Duru. Hadi bakalım.
Çok zor oluyor arkadaşlar. Yapışıp duruyor.
Ama aslında oyun kolay değilmiş değil mi babacığım?
Evet, kolay değil.
Peki nasıl yapacağız böyle? Ha? Nasıl yapacağız?
Bilmiyorum.
Bu arada sen yapabiliyor musun peki? Sağlıklı bir şekilde çıkarabilecek misin kırmadan dökmeden ha?
Bilmiyorum.
Nasıl olacak? Hadi bakalım Elif Duru. Hadi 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 hadi. Sana bir sürü kürdan getirdim. Kürdanların ucu da kötü olabilir. Şöyle bastır, şöyle bastıra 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 yap. Yapabilecek misin?
Bilmiyorum.
Sen oyuncu kaçsın? Oyuncu 456 sen misin?
Evet.
Hadi bakalım. Çıkıyor.
Kırıldı.
Den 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 den.
Hayır. Baba öyle yapma bak.
He, şekil duruyor.
Şekil duruyor.
Aa, he, o şekli sağlam bir şekilde çıkarmak önemli. Önemli olan onun kırılmaması değil mi Elif Duru?
Evet.
Hadi bakalım başarabilecek misin? Hadi bakalım başarabilecek misin Elif Duru? Vay! Çıkartabildin mi? Göster bakayım bir. Göster. Kalp şeklini. Vay! Elif Duru yapabildin. Çıkartabildin. Kız helal olsun sana var ya Elif Duru. Demek ki sen öyle bir oyun oynasan başarılı olacaksın yani.
Baba bir şey diyeceğim. Evet. Yani.
Evet. Diğerini.
Arkadaşlar.
O zaman diğerini sen uğraşırken arkadaşlar da bize yorum yazsınlar ve tarifimizi alsınlar mı?
Evet.
O zaman ne yapıyoruz?
Kanala abone olmayı, linkine basmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.